Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii en çok merak edilen konu Trabzonspor'daki sakat sayısı çok fazlaydı. Kimler oynayabilir? Biz videomuzu çektiğimiz şu dakikalarda Trabzonspor son çalışmasına başladı. Yani son antrenmanını yapıyor. Ee, belki birkaç saat sonra kimler çıkar, kimler çıkmaz biraz netlik kazanacak ama birazdan sakat oyuncularla ilgili olarak sizleri bilgilendireceğiz. Bu arada Trabzonspor'u bekleyen bir büyük tehlikeden bahsediliyor. Özellikle bir ulusal kanal bunu tekrar gündeme getirdi. yedi sekiz yıl önce yine aynı e, olaylar gündemdeydi. Bir tehlike var mı yok mu? Durumun detayı nedir? Onu da sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu arada bir skandal karar daha açıklandı arkadaşlar. Skandal diyorum, aslında skandal ötesi bir açıklama. Bu nedir? Kimden geldi? Yine videomuzun içerisinde detaylandıracağımız bir başka konu olacağını sizlere söyleyelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle isterseniz sakat oyuncularla ilgili olarak başlayalım. Nwakaeme. Şenol Güneş'in ifadesiyle yani bir ila dört. dört haftada olmayabilir. Kendisine izin verdik dedi. E, Trabzon'da değil Nwakaeme. Belli ki oyuncunun dönüşü biraz süre alacak gibi bir görüntü var arkadaşlar. Cihan Çanak e, yine parmak e, el parmağında bir e, kırılma var. Ameliyat olacağı ifade edildi. Oynama ihtimali biraz zayıf çünkü e, muhtemelen ağrısı var, hissediyordur o ağrıyı diye düşünüyorum. E, haliyle Cihan Çanak'ın oynama ihtimali de biraz az ama hoca şunu düşünebilir ya, biraz daha gidebilir mi? Ameliyat yapalım ama diğer taraftan da arkadaşlar kadroda inanılmaz derecede bir eksik var. Tabii bize en çok merak edilen konu neydi arkadaşlar? bir. Banza oynayacak mı oynamayacak mı? iki. Zubkov oynayacak mı oynamayacak mı? üç. Savic. Yani şu sakat oyuncular içerisinde en çok bizi ilgilendiren nokta bu üç isim. Çünkü bu üç isim neredeyse bir takımın iskeleti gibi düşünün arkadaşlar. Önemli üç tane e, oyuncusu. Belki Zubkov şu ana kadar çok fazla hani bazı maçlarda etkili oldu ama beklenti içinde olduğumuz e, iyi bir kumaşının olduğunu <coughs> pardon ifade ettiğimiz oyunculardan bir tanesi. O yüzden e, Zubkov, Banza ve diğer bir isim e, Savic oynayıp oynamayacağı bugünkü antrenmanda netlik kazanır diye düşünüyorum. E, Savic'te çatlak vardı arkadaşlar. E, yani oynama ihtimali olabilir diye düşünüyorum ben ama diğer türlü bakın Mustafa Eskihellaç cezalı. Sol bek değişecek. Muhtemelen Arif olacak orada yarın. Artı diğer taraftan stoperlerde dediğim gibi muhtemelen Savic olmazsa Lundstram hamlesi Şenol Hoca'dan gelir.
<coughs> Pardon, Batagov yeri tek garanti olan oyuncu bu. E, Batagov. Sağ bekte de biliyorsunuz yine unutmayalım bir sakat oyuncumuz daha var. Pedro. Pedro Malheiro. O da bu haftaki Hatay maçında oynama ihtimali yok arkadaşlar. E, görüntü itibariyle savunmanın büyük bir bölümü değişebilir. Onu söyleyelim sizlere. Banza konusu. Banza eğer oynayamayacak durumdaysa oraya bir Sikan hamlesi gelir ama bu kez sol açıkta kime şans verecek? Hani Zubkov dönerse solda Visca, sağda e, Zubkov bir problem olmaz. Ama hamle olarak arkadaşlar Enis Destan belki döndü ama antrenman eksiği var. Maç oynamadı uzun bir süre. E, on birde başlayacağına ihtimal vermiyorum ama hamle oyuncusu olarak Şenol Güneş mutlaka Enis Destan'ı bir problemi, bir sıkıntısı yoksa maç kadrosuna alacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bazı oyuncuların durumuna göre on bir şekillendireceğiz. Ama şu anda Trabzonspor'un on biri şudur dersek hata yaparız. Niye? Çünkü oyuncuların oynayıp oynamayacakları belli değil. Yani e, Banza, Zubkov, Savic gibi isimler var mı yok mu? Draguş döndü. Folcarelli döndü. E, Folcarelli belki on birde başlayabilir arkadaşlar. Bu Şenol Güneş'in kararı tabii ki. Ama e, şunu belirtelim. Draguş yine bir hamle oyuncusu olarak oyuna sonradan girebilir. Çünkü Galatasaray maçından beri ortada olmayan, sakatlığından dolayı antrenman kaçıran bir oyuncudan bahsediyoruz. on birde zor ama maçın gidişatına göre şöyle iyi bir skor elde edilirse hani bir beş on dakika bir, bir görelim, bir deneyelim şeklinde Şenol Güneş Draguş'a şans verebilir arkadaşlar. Bunları da dediğimiz gibi bugünkü antrenmandan sonra daha net bir şekilde sizlere izah edeceğiz. İnşallah sakat oyuncuların büyük bir bölümü oynar. Çünkü Savic savunmada önemli bir silah. Banza gol silahın. Sikan oynarsa kanatlarda oynayabilecek oyuncunuz az. Zubkov oynarsa hani belki biraz bir nebze olsun Visca ile oraya yaparsak sorun çözülür gibi. Yani şöyle bir deyim var arkadaşlar. Şenol Güneş'in işi zor mu? Zor. Kimler oynayabilecek durumda? Bir açıklama gelir mi sakatlarla ilgili bilmiyorum. Genelde gelmiyor. Bakın Enis Destan da sakatlığını ben sizlere aktardım. Kadroda olmadığını Konya maçında aktardım. Ee, Konya ya da Rize maçı, Rize pardon Rize kupa maçıydı. Oyuncu ile ilgili olarak daha sonra açıklama yapılmıştı biliyorsunuz, hatırlarsanız. Belki açıklama gelir, belki gelmez ama inşallah dediğimiz gibi önemli ihtiyaç duyacağımız oyuncular inşallah bugünkü antrenmana katılır ve yarın da Hatayspor karşısında mücadele ederler. Çünkü seri anlamında ondan sonra zorlu bir seri bizi bekliyor. İnşallah bu maçı kazanıp bir rahat nefesle diğer maçlara da umutla hazırlanırız diyelim arkadaşlar. Sakat oyuncularda durum bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar Trabzonspor'u bekleyen büyük tehlikeye. Bu konu aslında yedi sekiz yıl önce gündeme gelmişti. Biliyorsunuz Trabzonspor'un sahası ilk yapıldığı zaman aşağıda kazıkların üstüne kurulu bir stat var. Haliyle e, o kazıkların bazen oynaması, oturması süreç alacağı için bu tür çatlaklıkların doğal olabileceği vurgusu yapılmıştı. Hatırlayın, o dönemde de çok ciddi e, sıkıntılar vardı. Eyvah stat mı gidiyor, işte şu olacak, bu olacak, bilmem ne, işte insanlar orada maç izliyor, o kadar tehlike gibi söylemler vardı ama bir sıkıntı olmadı. Şimdi bugün yine ulusal medya bunu haber yaptı. Çatlakları gösterdi, uzman bir kişiyi konuşturdu. Hani uzman kişi şunu söylüyor, daha önce de buna benzer şeyler vardı fakat şuna bakmak lazım. yedi sekiz yıl önceki çatlaklardan sonra bugünkü çatlak sayısı daha mı fazla oldu? Çünkü arkadaşlar gerçekten eğer devamlı artan bir çatlak varsa yani iş böyle biraz tehlikeli boyuta doğru gidiyor diye açıkçası düşünüyorum ama onun tabii ki fizibilitesi yapılmıştır. Bu yaşanabilecek olumsuzluklar hesaba katılmıştır diye tahmin ediyorum. Ee, bir kez daha söyleyeyim. yedi sekiz yıl önceki durumsa çok bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ha, o dönemde de farklı düşünceler vardı. Ya problem stat e, şey yapabilir, çökebilir diyenler vardı. Hayır ya, bir problem yok, kazıklar işte oynuyor. Onlar zamanla yerine oturuyor demişti ama zaman bir hayli geçti arkadaşlar. Yani iki bin on beş iki bin on altı sanıyorum. Ya dokuz on yıl oldu. E, artık o kazıklar yerine oturmuştur. Çatlaklar eğer artıyorsa bir yedi sekiz yıl önceki çatlaktan daha fazla bu konunun bir gündeme alınması gerekiyor. Ama bir kez daha söylüyorum, ulusal medya bunu bir haber yaptı. Biz konuyla ilgili uzman değiliz ama Trabzonspor Kulübü'nden de bir açıklama gelmeli. Yani insanlar en azından rahat bir nefes almalı. Çünkü aynı bölgede büyük devasa bir şehir hastanesi yapılıyor arkadaşlar. Aynı sıkıntılar hastanenin de başına gelebilir ama dediğim gibi yani bunlar yapılırken bir fizibilite çalışması yapılıyor ama bazen hesaplamadığınız olaylarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. E, Trabzonspor tabii ki konunun uzmanlarıyla görüşüp bir basın açıklaması yaparsa en azından insanlar bilgilendirilmiş, tedirgin olan insanlar da boşa tedirgin olmuş olurlar. E, herkes bir rahat nefes alır ama eğer ki bir sorun varsa, devam eden bir sorun varsa da bunun önlemini mutlaka ve mutlaka alınması gerektiğini söyleyelim. Burada topu biz yönetime atalım. Dediğim gibi yedi yıl sekiz yıl önceki şeyse çok hani aynı sorunsa bir problem yok gibi görülebilir. O dönemde de çok tartışıldı bu konu. Ama çatlaklar arttıysa, üzerine koyuyorsa, daha büyük tehlikeler bizi bekliyorsa bir açıklama en azından yönetim kurulundan insanları rahatlatacak bir açıklama konunun uzmanlarından gelmeli diye açıkçası düşünüyorum. İnşallah bir sorun teşkil etmez. Çünkü hastane arkadaşlar büyük bir hastane. Ee, Allah göstermesin yani hiç aklımızın ucuna bile geçirmiyoruz. Statta belki bugüne kadar problemler yaşamadık ama çatlaklar biraz insanları tedirgin etmiyor değil arkadaşlar.
Gelelim arkadaşlar bir başka konuya. Bir skandal karar. Biliyorsunuz bu skandal kararlar genelde Türkiye Futbol Federasyonu'ndan çıkıyor. Neden derseniz önce beyaz diyor. Sonra yok diyor, o beyaz değil diyor, siyah diyor. Daha sonra yok ya o siyah değil diyor, kırmızı diyor. Yani bu şekilde bir takım değişkenlikler yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son olarak Fenerbahçe Galatasaray maçına yabancı bir hakem getirilmişti. Hakemin performansından memnun kalan Trabzonspor Federasyon'a bir başvuruda bulunmuştu. Biz de önce bir yazılı açıklama yapılmıştı. <coughs> Pardon. Biz de Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında yabancı hakem bekliyoruz dendi. O dönemde olumsuz bir durum yoktu. Hatta bütün gazeteci arkadaşlar, bütün medya kuruluşları olumlu olarak yazdı. Federasyon işte bu karara sıcak bakıyor gibi bir ifade kullanılmıştı. Ama dünkü iftar yemeğinde İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan çarpıcı bir o kadar da skandal bir açıklama daha geldi. Kimse orta hakem için yabancı bir hakem beklemesin. Bu sadece bir maçlıktı ifadesi bizim biraz kafamızı karıştırdı. Şimdi soruyoruz arkadaşlar. Bir, bu Türkiye Futbol Federasyonu sadece Fenerbahçe ve Galatasaray'a mı hizmet ediyor? Gerçi o dönemde Galatasaray çok istememişti. Tepki de koymuştu ama sadece Fenerbahçe'nin istekleri mi bu federasyon tarafından sorgulanmadan kabul görüyor? Bu soruları soralım ki biz de en azından biraz bilgilenelim. Dediğim gibi yani Fenerbahçe'ye evet eyvallah ama iş bu tarafa gelince, Trabzonspor isteyince biz Türk hakemlerine çok güveniyoruz. Biz onlarla devam edeceğiz. Düzelmeler var diye açıklama yapıyorsunuz. Peki madem Türk hakemlerine bu kadar güveniyorsunuz, VAR'a yabancıları kim getirdi? Türk hakemler bizim için şöyledir, Osmanlı torunlarıdır, öyledir, böyledir dediniz Sayın Hacı Osmanoğlu. Sonra VAR'a yabancı hakemler geldi. Orta hakem kesinlikle yabancı olmaz dediniz. Fenerbahçe istedi, onu da yerine getirdiniz. Yani biraz sorgulamak lazım. Türk futboluna hizmet mi ediyoruz? Bizi destekleyen ki bana göre Trabzonspor belki şu anda keşke desteklemeseydik diyordur. Bakın açık söylüyorum. Trabzonlu, Trabzonsporlu, Trabzonspor Kulübü'nde başkanlık yapmış ama iş bizim isteklere geldiği zaman olmaz. Yabancı hakem o bir kere mahsustu. Ama Fenerbahçe isteyince yurt dışından gidip hakem getirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunları ben çok normal karşılıyorum. Yani bu skandal kelimesi hafif kaçar. Samimi olarak söylüyorum. Skandal ötesi. Samsunspor'un da isteği vardı. Başka kulüplerin de isteği vardı. Onlara gelince yok kardeşim size yok. Ama Fenerbahçe isterse yaparız. Fenerbahçe isterse getiririz. Hadi bu sene bu işi çözdünüz. Seneye iki takım gene karşı karşıya gelmeyecek mi? İki takım karşı karşıya geldiğinde ortam yine gerilmeyecek mi? Ne yapacaksınız? Dün affedersiniz kırmızı dediğinizi bugün yine siyah diyeceksiniz, öyle mi?
Birbirine tutmayan o kadar çok söylem var ki. O kadar plansız, o kadar amaçsız. Yani hayır, Şenol Güneş'in lafını hep ben şey yapıyorum. Kandırıyorlar diyor ya. Ya insanı da şöyle söyleyeyim. Başkanı biraz yönlendirecek. Aklı başında insanlar yok mu ya? Danışmanlar olur, bir başka türlü olur. Ya başkan biz buna veriyoruz Fenerbahçe'ye bu hakkı. Yarın bugün bir başka istedi mi vermedik mi? Bunun izahını nasıl yapacağız? Biz Türkiye Futbol Federasyonu'yuz ya. Bütün takımlara eşit mesafede olmamız lazım diyen bir Allah'ın kulu yok mu ya? Dediğim gibi arkadaşlar bu lig nasıl biter bilmiyorum. Ama bizim Trabzonspor'un federasyon olan bakış açısı değişmeyecek. Dün belki M H K gitsin diyorduk ama bugün içten içe Trabzonspor artık istifa kararıyla birlikte Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun da gitmesini istiyordur. Çok açık ve net. Her zaman söyledik ya. Biz ayrıcalık istemiyoruz Trabzonspor Kulübü olarak. Bize de bir adaletsizlik sunun demedik. Fener'e yaptıysanız bize de yapın dedik. Olmayan bir şey de istemedik. Yapamayacağınız bir şey için de sizi zor durumda bırakmak adına istemedik. Ortada bir adaletsizlik var. Herkes pay alma derdinde. Kavga dövüş bir gırla gidiyor. E biz diyoruz ki kardeşim adaleti sağlayın. Olmaz. Sen böyle konuşamazsın. beş nokta dört milyon T L ceza. M H K istifa etmeli, güvenmiyoruz diyorsunuz. E kırk altı gün hak mağlubiyeti başkana ceza veriyorsunuz. Bir sessizlik var. Bu sessizliğin sonu bilmiyorum arkadaşlar. Hayra alamet midir göreceğiz. Ama yani dediğim gibi Türkiye Futbol Federasyonu skandal üstüne skandal kararları imza atmaya devam ediyor. Benim inancım var mı? Geldiği günden itibaren olmadığını söyledim. Çünkü bu yönetimin kuruluş şekli, tahkimin kuruluş şekli, M H K'nin kuruluş şekli, bunları size anlattığım zaman kimse kusura bakmasın. Bizim iddiamız olursa bizi doğrarlar dedim. M H K Fenerbahçe'de, tahkim Galatasaray'da, biz de bağırır çağırırız dedim. Dedim arkadaşlar bunları aylar öncesinden. Kongreden hemen sonra bunları dedim. Ve nitekim keşke haksız çıksaydım da bugün bunları yaşamasaydık. Ama dediğim gibi şaşırıyor muyum? Asla şaşırmıyorum. Çünkü dediğim gibi plansız, sadece Fenerbahçe kulübüne hizmet etmek için gelen bir yönetim anlayışı var. Değişir mi derseniz değişir. Nasıl değişir? Bunları gönderirseler, yeni bir insan gelirse, yeni bir federasyon başkanı gelirse adaletli. Ne kadar durabilir adaletli onu bilmiyorum. Ama böyle hani derler ya, bir deliye ihtiyacımız var. Kimsenin dediğini dinlemeyecek. Kulaklarını her şeyi tıkatacak. Gerçekten adaletli bir şekilde Türk hakemliğini, Türk futbolunu, Türk futbol markasını değerini yükseltecek hamleler yapacak bir adam lazım. Bulur mu? Bilmiyorum. Kimse ister mi? Büyük takımlar istemez. Biz hariç istemez. Niye?
Herkes kullanabileceği insanlarla çalışmak istiyor arkadaşlar. Birileri olsun, benim adamım olsun, getireyim onu oraya, istediklerimi yaptırayım. Maalesef durum bu. Ee, bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde. Trabzonspor'dan bir açıklama gelir mi bu konuyla ilgili olarak? Çünkü bizim bir hakem konusunda, orta hakem konusunda Fenerbahçe Galatasaray maçları için bir isteğimiz vardı. Olumsuz karşılandı. Bakalım Trabzonspor cephesinden bir açıklama gelecek mi diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.